Ben de varsa ben de var dedim. Sen soruyorsun kaç seferden. Bana bunu açıkla dedi. Çıktım şimdi merdelerden. Olur bir şey tek seferden. Kafam beton toz şekerden. Bugün beni çok seversen rüyanda yine görebilirsin. Dinlerken bunu öyle bilirsin. Baba benim böyle bilinsin. Bunun aksi bir şey dersen çok kötü bir şey öyle bilirsin. Tanmam yalancı yaşlara Dubai'ye 58 tek manzara sonraki yazlara Latine sihirli lambayı ben sattım Gittim kendime bir saat aldım Sap Marina Sap Marina Kulüpte <laughs> hep show yaptım Muetleri onar patlattım Full Marina Full Manita, manita. İncir top oynar oynar orada Kızlar neredeler hepsi burada Libulce 5 bak gözler onda sağlam çek araba Honda www.bomba Yakalarım güzelim benden kaçma Oldu kalbimiz paramparça www.label.c5 baba Hiç bana rakip yok artık anla onlar bana bakarlar camdan anca İçmeme gerek yok benim aşkım doğuştan hazır bünyem ona Doğmuştum ben mahallede aşkım gördüm senin gibilerini çoktan Tatilden sonra ara beni aşkım Aladdin'e lamba satarsam Alatine sihirli lambayı ben sattım Gittim kendime bir saat aldım Sap marina Sap marina Kulüpte <laughs> he, he, hep show yaptım Muetleri ona rap patlattım Full manita Full manita Sap, sap marina Sap marina Ver bakayım bak, doğal.